B T S üyelerinden kalp kıran itiraflar. Habere geçmeden önce K Magazin kanalına abone olmayı ve zile basarak bizi desteklemeyi unutmayın. B T S şu anda büyük bir başarının tadını çıkarırken, üyelerin birçok güçlükle başa çıkması gerektiğinden, bu noktaya gelmeleri kolay değildi. Yıllar boyunca B T S üyeleri, hayranlarının gözyaşlarına boğulan bazı itiraflarda bulundular. İşte bu anlardan birkaçı. Birinci itiraf, Suga kilosu ve görünüşüyle olan mücadelesinden bahsediyor. B T S'in çıkışından önce Suga, ağırlığı ve görünüşüyle çok uğraştı. iki bin on dört yılında bir radyo röportajında, büyük vücudu nedeniyle aşırı derecede egzersiz yaptığını paylaştı. Geçmişte vücudum oldukça büyüktü. İnsanlar buna inanmayabilir ama gerçekten büyüktü, bu yüzden egzersiz yapmak için gerçekten çok çalıştım diyor. Ancak, Suga omzunu incittiğinde, doktorlar ona egzersiz yapmayı bırakması gerektiğini söylediler, bu yüzden Suga kilo vermenin başka yollarını buldu. Omzumu incittikten sonra hastaneye gittim ve egzersiz yapmamamı söylediler, Suga yorgun ve bitkin kalmak için çok çalıştım, dedi. İkinci itiraf, B T S iki bin on sekizde neredeyse dağılacaklarını açıkladı. B T S, iki bin on sekiz Mama'da, Yılın Sanatçısı ödülünü kazandığında, duygusal bir kabul konuşması yaptılar. Konuşma sırasında Jin, şok edici bir şekilde, B T S'in yaşadıkları tüm zorluklar nedeniyle dağılmayı düşündüğünü açıkladı. Bu yılın başında zihinsel olarak zor zamanlar geçirdik. Birbirimizle konuşurken dağılmayı bile düşündük dedi. Jin bunu açıkladıktan sonra hayranların kalbi kırıldı, üyelerin de duygusallaştığı görüldü. Neyse ki üyeler gönüllerini toparlayıp grup olarak devam edebildiler. Jin bu konuda şunları söyledi. Devam etmeye karar veren üyelerime müteşekkirim, beni her zaman seven üyelerime teşekkür etmek ve hep bizi sevdikleri için ARMY'ye teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ederim. Üçüncü itiraf, V B T S'in gizli üyesi olmasından bahsetti. B T S, çıkışlarından önce hayranlarıyla konuşmak için sürekli olarak vloglar yüklüyordu. Ancak V, bu vloglarda görülmeyen tek üyeydi. Bunun nedeni, diğer altı üyeden çok daha sonra ortaya çıkacak olan, B T S'nin, gizli silahı olarak kullanılmasıydı. V yayınlar sırasında diğer üyelerle etkileşime geçemediği için buna çok üzüldü ve şunu söyledi. Tüm üyeler kendileri için çekim yaparken, yapamayan tek kişiydim, bu yüzden çok üzüldüm. V kimliği bir sır olmak zorunda olduğu için hayranlarının görmesi için hiçbir şey yükleyemediği için de üzüldü. Hyunglar stüdyoda günlüklerini çekerken, onları takip eder ve kendiminkini çekerdim ama yükleyemezdim. Tek başına çekim yaparak, bugün, bu ayın bugünü iki bin on üçte.
Bunu ben yaptım. Bu muhtemelen serbest bırakılmayacak, değil mi? Üzgünüm derdi. Dördüncü itiraf, Jimin neredeyse çıkış yapamayacağını açıklıyor. İnanması zor olsa da Jimin dans becerileri nedeniyle neredeyse B T S'e katılamıyordu. Bu konuda şunları söylüyor, iyi bir dansçı olamadığım için neredeyse gruba alınmıyordum. Jimin artık gruptaki en iyi dansçılardan biri olarak biliniyor. Big Hit şirketinde ilk stajyer olduğunda K-pop gruplarının tercih ettiği dans tarzına uyum sağlamakta zorlandı. Jimin bu konuda şöyle diyor, çağdaş dans okudum, dans tarzım bir idol grubunun koreografisinden çok farklı olduğu için benim için zor bir meydan okuma oldu. Jimin bununla birlikte daha sonra dans tarzına alışabildi ve B T S'te çıkış yaptı. Beşinci itiraf, Jungkook abilerini düşünerek ağlıyor. Star Show üç yüz altmışın bir bölümünde R M Jungkook'un ağladığını ilk gördüğünde konuştu ve bu basit bir nedenden dolayı gerçekleşti. Geçmişte B T S üyeleri karşılaştıkları zorluklar hakkında konuşmak için Big Hit şirketi başkanı Bang Si-hyuk ile bir toplantı yaptılar. Toplantı sırasında Jungkook üyelere sizin zor günler geçirdiğinizi görmek benim tek sıkıntım dedi ve ağlamaya başladı. Jungkook daha sonra diğer üyelerin zihinsel olarak mücadele ettiğini görmenin ve onlara yardım edememenin zor olduğunu açıkladı. Hangi itiraf sizi daha çok etkiledi?